Merhaba arkadaşlar. Başlıklarımızın ilk başından başlayalım artık. Alan tarama mfd nedir? Aslen biz bütün yani çubuk sistemleri olsun, ondan sonra işte bu mfd diyoruz o olsun, diğer LRL var o olsun. Hepsine biz alan tarama diyoruz. Yani Türkiye'deki ismi alan tarama. Yani kısaca çevremizdeki bir şey var mı diye bununla bakıyoruz. Biz o yüzden alan tarama ismini koymuşuz. Aslen yurt dışında ve yabancı sitelerde bunlar farklı farklı ele alınıyor. MFD demek Moleküler Frekans Discrimination diye geçiyor. Yani moleküler frekansla ayrım anlamına geliyor. Hatta internette de bu şekilde ararsanız MFD diye Moleküler Frekans Discrimination diye yazıyor. Türkçe'ye çevirdiğimizde moleküler frekans ayırt edici diye ortaya çıkıyor. Diğer bir bizim alan tarama dediğimiz LRL yani Long Range Locators, yani uzun mesafeli algılayıcı anlamına, yakalayıcı algılayıcı anlamına geliyor. Bunlar MFD'lerden daha farklı. Örneğin şurada bir resim var. Bu resimdeki şeye bakarsak kısaca bu sadece elde tutulan bir anten gibi, yani L çubuk gibi olup ayrıca üzerinde bir devreyle desteklenen bir şey ise bu LRL oluyor. Yani uzaktan algılayıcı oluyor. MFD'ler ise ayrıyetten yere bir frekans veriliyor ve bu tarz bir çubukla ya da sade bir L bir çubukla başka bir ek elektronik bir parçası olmadan etrafında çevresel hareketlere dönülerek yön tayin edilip bulunuyor. Farkları bunlar. MFD, LRL bunların hangisi iyi derseniz bana kalırsa MFD daha iyi. Bunların ayrıntısını daha ileride anlatacağım. İşte L çubuklarla şu başlıkta neredeydi o? L çubuklarla MFD farkları, avantajları, dezavantajları olayında ona değinmeyi düşünüyorum. Neden MFD diye. Yanlışlıkla tıkladık buraya. MFD Molecular Frequency Discrimination dediği yani her bu varsayım her molekülün, her atomun bir frekans değerinde etkilendiğini düşünüyorlar. Veya yani her molekül bir frekans yayıyor. Farklı bir frekans yayıyor. Bunu dinleyerek, bazı aletleri dinleyerek bunun ayrımını yaparak metalleri tespit ettiklerini söylüyorlar. Bu bir zaten büyük bir araştırma şeyi. Bunun temellerini ve araştırması var mı? Bunu da ayrı bir konuda değineceğim yine size. Şimdi kısaca bunu anlatmış olduk. Yani biz hepsini alan tarama diyoruz ama farklı şeyler bunlar. Bunların ayrımını bilirseniz yani alet alırken veya kendiniz yaparken ne yaptığınızı bilirsiniz. Başka bir LRL türü var mı? Burada bakayım şöyle. Mesela şu hesap makinesiyle bir çubuk sistemi bir şeyler yapmışlar. Onun haricinde Şu bir farklı bir şey. Başka şurada bir resimde YouTube şeyi var sana. Evet şu. Buna benzer sanırım Türkiye'de de aletler var. Bu da yine LRL. Yani sadece uzaktan algılamak için insan elini tutuyor bunu. Bir yön verdiğinde onu takip edip malzeme bulduğunu söylüyorlar. Doğrudur değildir tam bilemeyeceğim onu. Yine burada da var öyle bir şey. Sade L çubuğa takılıp kullanılan devresel bir şey varsa bunlar LRL. Diğerleri farklı. MFD oluyor. Sadece yere bırakılıp yere frekans gönderilip ayrıyetten L çubukla arananlar. Bu anlatımı burada bitiriyorum. Bir sonraki videoda da bir sonraki başlığı anlatmaya çalışacağım.